İnsanın düşmanı en yakınında olan kişi derler arkadaşlar. Evet, Orta Doğu'da da böyle bir rüzgar esiyor. Ne oldu? Şimdi size onu anlatacağım. Kuzey Irak, hani o Suriye'nin kuzeyi, yapılması planlanan bir terör koridoru vardı. Hani arkasında P K K'nın silahlandırdığı, Amerika'nın silahlandırdığı P K K, Y P G'nin oraya, o koridora yerleştirilip Türkiye'ye bir teröristan oluşturup sınırda teröristleri Kürdistan bayrağı adı altında sözde nöbet tutmaya, sözde o bölgeyi özerk bölge olarak onlara verme hayali vardı. Şimdi devam ediyor. Biz Kuzey Irak'la ilgili Peşmerge'nin de karıştığı son bir gelişme var. Bunu anlatmaya çalışacağım size arkadaşlar. Şimdi e, Barzani ile Kuzey Irak'ta bir anlaşma imzaladı Türkiye. Orada P K K'ya karşı ortak mücadele verilecekti. kırk yıl sonra ilk kez Barzani, daha doğrusu Kuzey Irak yönetimi P K K'yı listesine aldı, kara listesine aldı, terör listesine aldı. Ama Amerika, işte müttefikimiz dedik ya, hani P K K'yı silahlandıran o Amerika bizi yine arkadan hançerlemeye çalışıyor. Nasıl mı? Şimdi onu size adım adım anlatacağım. Bir e, peşmerge denilen bir oluşum var. üç yüz üç yüz elli bin bir askeri yapı var Irak'ta. Kuzey Irak ve Güney Irak olarak ikiye bölünmüş. Yani Barzani ve Talabani güçleri olarak. Şimdi Amerikalı D A H'la ünlü e, bir Amerikalı albay var. D A H'a e, Irak'ta ve Suriye'de operasyon yapmak için göreve getirilmiş bir Amerikalı albay. Kevin Lahley isimli bir albay. Barzani ile oturdular. Önceki gün anlaştılar. Ne ile ilgili anlaştılar biliyor musunuz? Peşmerge güçlerinin, yani Irak'ta bulunan ikiye ayrılmış peşker, peşmerge güçlerinin birleştirilmesine sıcak bakılması için Barzani ile Talabani arasında köprü oluşturuyor Amerikalı albay. Şimdi böylelikle ne olacak? Zaten e, Suriye'nin kuzeyinde bulunan e, ve terör koridoru oluşturmak istenen P K K Y P G Irak'la birlikte bir bütünlük kazanmış olacak. Çünkü Peşmerge adı altında P K K'lılar Peşmerge ordusunun içine sokulup sınırlarımızdan nöbet tutturulacak. Yani P K K'ya Peşmerge elbisesi giydirecekler arkadaşlar. Evet, ne olursa hep yakınımızda olur diyoruz ya. Ama şunu atlamayın, Türk istihbaratı bu konuları yakından takip ediyor. Bilmediğimizi zannediyorlar ama doksan beş yılında Amerika'nın Guam adasına götürdüğü yedi bin beş yüz peşmerge var arkadaşlar. Yani C I A kontrolünde Guam adasında eğitildiler ve Saddam devrildikten sonra yeniden Irak'a getirildi, sokuldu, ikiye bölündü, Talabani ve Barzani'ye ayrıldı ama en üst rütbede görevdeler şu an. Yani Amerika peşmergeyi eğitti, özel bir adada getirdi, oraya yerleştirdi. Şimdi terör koridorunu oluşturmaya çabalıyorlar.
Amerika diyoruz, arkasında kim var? Eli kanlı katil Netanyahu var, İsrail var. Ortak yürütülen bir operasyon var. Türkiye bu oluşumu çok yakından takip ediyor. Ne olursa olsun P K K'ya peşmerge üniforması giydirmeye ve giydirilmesine asla kabul edecek bir Türkiye yok karşılarında.